Yayıncılara 100 000 dolar bağış yapacağım. Ama hak etmeleri gerekiyor bu parayı. Ben Twitch'teyim, Chris ise Mixer'de.
Yaşasın Mixer, harika.
Yarışma yapacağız. Yarışmayı ilk bitiren parayı kazanır. Ve video ilerledikçe para artacak. Sona doğruysa 20 bin dolar için yarışacaklar. Chris, yayıncını seçtin mi?
Evet.
Tamam, ben de seçtim. Creeper'ı ilk öldüren kişi 1000 dolar kazanacak. 100 dolar. Lütfen bir Creeper öldür hemen.
Creeper öldürmelisin lütfen. Aman tanrım, aman tanrım.
Merak etme, ben de. Hemen hallediyorum. Oh, vay canına, bu da ne?
Bir tane buldu.
Creeper bu.
Adamın bir tane buldu.
Aa, ne yapacağım şimdi? Dairede sıkıştım. Bu sayılır mı?
Seninki öldürdü mü?
İşte bu, evet.
Bir dakika. Benimkinin Creeper'ı patladı. Bu sayılır mı?
Hayır hayır, sayılmaz. Creeper kendini öldürdü. Hayır.
Jericho, bir bilsen kaybettiğini söyleyeceğim adamım. Üzgünüm, çok üzgünüm. Creeper kendini öldürdü.
Hayır, gördünüz mü millet? Biliyordum. Üzen şey çok yakındı.
Çok, çok yakındı. Gigi, Creeper'ı ilk sen öldürdün.
Hey, Mr. Beast 1000 bağış attı. Ne? Hadi canım, olamaz.
İyi bir şey bulmalıyız. İlk şey diyen kazansın. Ne dersin?
Tamam.
Tamam. 3'ten geriye 3, 2, 1. İlk şey diyen kazansın.
Kelime oyununu boş ver.
Tamam.
Biraz sağlık iksiri alsak mı? Sonra şeye gideriz, olur mu?
Şey, söyledi.
Hala bulamadık arkadaşlar.
Aa, şeye gideriz dedi.
Evet. Aramaya devam.
Seninkine 100 dolar at ve kaybettiğini söyle. Ben de benimkini atacağım.
Bir Twitch yayıncısıyla aranda yarışma yapıyorduk ve diğeri şey kelimesini önce söyledi. O yüzden sen kaybettin.
O neydi? Bekleyin. Boblarım iyidir ama o kadar da değil. Bence bunda kesinlikle hile var.
Benim olduğuma inanmadı ama gerçek bu. Ben Mr. Beast'im.
Vay canına. Ne oluyor şeyi ilk sen dedin, değil mi?
Evet, söyledin, söyledin.
Çılgınca. Sağ ol dostum. Harikasın.
Sorun değil. 100'e kadar ilk sayan 2000 dolar para alır.
Tamam.
Hazır mısın Chris? 3, 2, 1, başla.
Hazırım.
Tamam, yolladım.
Tamam.
Hayır, bekle bekle. Hadi saymaya başla hadi.
Oo, Mr. Beast, 100'e kadar say lütfen. Sayı atlamadan. Gerçekten istediğim buysa kusura bakma, olmayacak.
Benimki yapmıyor. Gerçek olduğuna inanmıyor.
Benim kız saymak istemedi.
Hayır, teşekkür ederim.
Saymaya başlasana hadi.
Mr. Beast selam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Devam et. Devam et.
Buna inanamıyorum.
İhanete uğradım.
40. Hadi.
Chris, biz yarışmıyoruz.
61, 62, 63, 64,
Pekala.
Chris, kazandın mı?
96, 97, 98, 90.
Evet, kazandım, işte bu. Adamın parasını yolla hemen hadi.
2000 dolar kazandı.
İşte geliyor.
100'e kadar ilk sen saydın ki kolay oldu. Çünkü benim yayıncım saymadı bile. Tebrik ederim. Bu senin için çok kolaydı.
Biraz üzüldün gibi ha? Jimmy, üzüldün mü?
Biraz, evet.
Aman tanrım, şuraya bak, çıldırdı. Kalktı.
Minecraft oynayamayan birilerini bulmak ister misin peki?
Evet, bence de Jimmy. Raid Shadow Legends yayıncılarını biraz kazandırabiliriz. Ne dersin?
2019'un en rekabetçi RPG oyunu Raid Shadow Legends'tan mi bahsediyorsun?
Neden? Evet, Raid Shadow Legends'tan bahsediyorum.
Mantıklı. Sponsorumuz Raid 4 dörtlük ücretsiz bir oyun. Chris, benden daha çok oynadın. Favori şampiyonunu bana biraz anlatmak ister misin?
Benim favorim Crimson Helm. %75 oranında 4 rastgele düşmanla savaşma şansı var. Ayrıca diğer elde yenilmez oluyor. Raid Shadow Legends'ın diğer sevdiğim tarafı otomatik saldırı özelliği olması. Sen istersen şampiyonluğu otomatiğe alabiliyorsun. Sonra onlar level atlıyor ve sen de ne istersen onu yapıyorsun. Ayrıca geliştiriciler oyuna ne getireceklerini de paylaştı. Yeni bir grup getireceklermiş. Sonra takımlı arena özelliği geliyor ve hatta savaşmak için yeni bir boss bile eklediler. Sürekli oyuna yeni özellikler geliyor.
6 ay içinde 10 milyon oyuncuya ulaştı. Ekipman toplama, güzel bir hikayesi ve herkes için bir şey var. Gelecekte böyle videolar çekmemizi ve desteklemek isterseniz açıklamadaki linke tıklayın. Havalı hediyeler kazanırsınız. 100 bin gümüş, 10 gizemli kart ve 2 klan boss anahtarı. Açıklamadaki linke tıklayın. 30 günlük süresi var. Raid Shadow Legends, sana çok teşekkür ederiz. Bağışlara dönelim. Bu yayındaki oyun oldukça etkileyici değil mi?
Ben bir oyuna katıldım ama hala bekliyorum. Beni oyuna alacaklar mı ya
Ne oldu?
Evet.
da ne kadar bekleyeceğimi bilmiyorum.
Tamam Medi, videoyu ileri sar.
Umarım değer beklediğime.
Bu uygun mu?
Bekliyorum. Hala bekliyorum ama
Yeter. Güvenli miksere geri dönüyorum.
Tamam.
hiçbir şey yok, bir ses yok.
<laughs> Sanırım diğer yarışmamız matematik sorusu olmalı. İlk cevap veren kişi kazanır.
Pekala.
Canım beklemeni istedi. Bir şey anlatayım.
Jimmy, bunu dinlemeni istiyorum.
Evet, 9-10 pantolonu vardı ve büyük bir, gerçekten büyük bir
Bu ne be? Bu da ne?
Dostum, mikser bir harika.
pantolonu vardı.
2 çarpı 8 çarpı 2 çarpı 8 nedir? 256. Tamam ve şimdi...
Bekle, bu gerçek Mr. Beast mi yoksa?
Evet öyle, cevap ver.
Bağışa baksana. Hadi bak şuna. Evet, benimki görünmedi. Hala görünmedi yani.
256.
Chris kazandı.
GG. Chris yenildi.
Nasıl hissediyorsun Chris?
Üzülüyorum.
Tamam Chris, sıradaki yarışmacını seçtin mi?
Evet, seçtim. Tamamdır.
Ben de seçtim ve şimdi 4000 dolar için yarışacaklar. İlk 20 kere göz kırpan 4000 doları kapar. Hemen başlayalım. 3, 2, 1, başla.
Biliyor musun ben aslında bunu uzun zamandan beri deniyorum işte.
1, 2, 3. O kırptığında ben de kırparsam. 5,
1, 2, 3, 4.
6. Kırpsana.
Sen de. Galiba bu kez olacak.
Benimki göz kırpmıyor.
Aa, olamaz.
Adamım 4000 dolar kaybetti. Çünkü o adına üzüldüm. 1000 dolar bağışlayıp özür dilesem iyi olur. <laughs> Bir dakika, o çıldırdı.
İnanmıyorum. Ne?
50 dolar bağış mı aldın?
<laughs> 50 dolar mı dedi?
$1000.
Hayır.
Yok artık.
<laughs> Mr. Beast'ten. Gerçekten mi? Çok korktum şu anda. Bu gerçek mi?
Öyle.
Aman tanrım.
Tamam Chris, sen kazandın. İyi kırpıştı. Vay canına. O da neydi öyle?
Aman tanrım.
Ne?
1,5 canı var. Ölecek.
Yayıncılığı bırakıp başka iş bakacaktım. Bütçeden konuşacaktık. Sonra da Babamın cilt kanseri olduğunu öğrendik.
Bütçe.
Hadi ya.
Biri bu gerçek desin.
Gerçek.
Dostum Mr. Beast, çok teşekkür ederim. Mikser'e geleceğini biliyordum ama önemli biri olduğumu düşünmüyordum.
Önemli birisin sen.
Bizim için çok önemlisin.
Aa, kocaman sarılalım. Teşekkürler Mr. Beast.
Pekala, şu önemli detayı herkes duymalı bence.
Bunu senin sayende yapabildim ancak. Gerçekten çok sağ ol. Mr. Beast'in linkini kullanarak Raid Shadow Legends'ı indirin.
Chris, yayıncını seçtin mi?
Evet, seçtim.
4 tane seçtim. Sıradaki yarışı kim kazanırsa 8.000 dolar kazanır. Yarış ne olsun sen seç.
İlk burnuna dokunan kişi.
Tamam, 4 kişi var yani kolay olacak.
Peki, aha kaşınıyor. Yüzünü kaşıdı bakın.
Şu yüzüne dokunuyor gibi.
Kaşındı.
Hayır, burnunu kaşımıyor ama. Çok yakın, altına dokunuyor.
Burnuna dokun. Evet, yaptı.
Dokundu mu? Dokundu mu?
Dokundu. Evet.
Aa, sandalyede oturana kaybettiğini söyleyeceğim.
Kaybettin somurtuk surat.
Kaybetsen bile yayınlara devam et dostum. Bizi izle.
Burnuna dokunduğu için 8.000 dolar kazandı.
Burnun çok kaşınıyor olmalı.
O da neydi öyle? Aman tanrım. Şuna bak. Gözyaşlarımı tutamayacağım. Taşınmama ve arabamın borçlarını ödememe yardım edecek. Aman tanrım. Teşekkür ederim.
Gözlüklerimi çıkardım, ciddileşmeye başladı. 10.000 dolar bandına giriyoruz. Chris, hazır mısın? Yayıncını seçtin mi?
Evet, seçtim.
Ben de seçtim. Benim editörüm. Biraz da oyun hakkında konuşalım. Apex Legends'da ilk kill'i alan 10.000 dolar kazanır. Saymaya bak.
3, 2, 1, başla.
Birini öldür. Hemen. Bekle, almak üzere. Aldı, alacak. Daha yeni başladı.
Oo, olamaz.
Oh, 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 oh.
Aman tanrım Dustin.
Hayır. Ethan çok üzülecek. Ethan'ı ara.
Alo?
Ethan, çabuk birini öldür.
Deniyorum.
Maçtan çık ve yenisine gir. Mikser yayıncısına karşı yarışıyorsun.
Tamam, oyuna girdim. Girdim. Ne kazanacağımı bilmiyorum ama.
En az 3 tane sandviç. Hadi, Ethan ne kazanacağını soruyor, merak ettim.
<laughs> Ya kazanamazsa?
Evet, kötü olacak. Kendine çok kızacak sanırım.
Tamam.
Benimki şu an pusarak oynuyor.
Ethan birini buldu. Oh, oh.
Benimki şu an birini gördü ve öldürmeye doğru gidiyor.
Tamam, Ethan 100 hasar verdi. Hadi.
Al bakalım. Geber. Kill aldım.
Aman tanrım.
Evet,
Kill aldım, evet.
Bak, kazandı.
evet, güzel.
Kazandı.
Öldürdü mü?
Kazandı.
Evet, Ethan. Aa, yani mikser yayıncısı.
Ethan kazandı.
Harikaydı.
Sandviç kazanacağını söyledim.
10.000 sandviç mi dedin sen?
Hayır, 4 tane köfte ve peynirli sandviç kazanacağını söyledim.
Anladım.
İşte yıllık köfte ve sandviçin. Belki 10 yıl. Bildirim gelecek. İşte geliyor. Hadi bakalım.
İşte yıllık köfte ve sandviçin. Evet.
<laughs>
Ne?
Chris kalpten gidecekti.
Diğer yayıncı için üzüldüm ama.
Chris, diğer yayıncıyı yolla ki o da bağış yollasın.
Evet, tamam.
Ethan pamuk yüreklidir.
Çocuk bu mu? Bahşiş makbuldür. Ne kadar bağış yapsak? 200 dolar mı?
Oo.
Vay canına.
Harika olur değil mi?
<laughs>
Evet, harika işte bu.
Ne, 2000 dolar mı? Sonra 1-0'ı attı. Bu daha makul. Chris, gelecek round için Raid Shadow Legends yayıncısı seçiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Ben seçtim. Ha, sen de seç.
Jimmy.
Evet.
Hiç hoşuna gitmeyecek.
Hı hı.
Şu anda kimse Mixer'de Raid Shadow Legends yayını yapmıyor.
Bu da benimki kazandı demek.
Neler oluyor?
En iyi oyunu oynadığın için al bakalım dostum.
Aman tanrım. Çok teşekkür ederim tanrım. Çoğu faturalarıma gidecek. Peki siz nasıl oldu da benim kanalımı buldunuz?
En iyi oyunu araştırdık. Baskın yapacağım.
9009.
Hadi yap.
Sadece 8 izleyicisi var.
Evet.
Haberiniz olsun.
Hiç yöneticisi yok. Geçmiş olsun, az önce yayın kariyerini bitirdi.
Chat'e bak. Bir bak.
Tweet'i sildin mi? Silmediysen sil bence. Kurtul ondan.
2000 izleyici oldu. Tweet'i siliyorum. Mr. Beast dokunuşuydu. Chris, 20 bin dolar bandında olduğumuzdan küçük bir yayıncı seçiyorum.
Evet, bir bakalım. Mr. Beast müziği kapar mısın demiş. Aa, olumsuz efendim. Birisi Mr. Beast'i atabilir mi?
Ben müziği kapatmasını istedim. Oysa Mr. Beast'i atın dedi.
Oo, yani benimki kazanmış oldu öyle mi?
Öylece 20 bin dolar vermeyeceğiz değil mi?
20 bin dolar kazanmaya hazır harika bir yayıncım var şu an.
Dur, beni atmayacak birini bulayım, tamam mı? Ha, tamam, şansımız yok Chris. Bekle, az öncekine girdim ve müziği kapatmış.
Evet, sanırım gitti. Hata yapmış olabilirim. Geri gel.
<laughs> 20 bin dolar için ilk su içen kazanır çünkü su içmek çok önemli.
Aa,
Tam yanında bir bardak su var. Yani bu bende.
Su iç hemen. Hemen. Lütfen.
Mesajıma baksana, hadi iç şu suyu hadi ama.
ne derse yaparım.
Su içti. İçti, suyu içti.
Hayır, saldım, yeter, bitti.
Chris buraya gel. Hadi 20 bine su yarışması.
Vay be, ne de hızlı gitti.
Ne oluyor? Hayır.
<laughs>
Hayır, yok, hayır. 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 Hayır, karşı çıkmayacağım. Bu gerçek değil.
Gerçek.
Hayır.
Evet.
Gerçek olamaz.
Ama gerçek.
Gerçek olamaz.
Hayır, gerçek.
Hayır.
Evet.
Gerçek olduğunu nasıl anlarım?
Twitter'dan takip edeyim. Bahse girerim beni atmadığı için çok mutludur.
Twitter'dan takip etti. Hadi canım. Aman tanrım. Aman tanrım. Anne, taşınıyorum ben.
<laughs> Anne!
Evet, taşınıyorum. Anne, taşınıyorum.
Taşınıyorum ben. 20 binle başka ne yapacak bir soralım.
Aa, olamaz.
Harika. Ne? 20 bin dolarla ne mi alacağım? Mr. Beast kıyafeti alacağım. Siz de alın.
Evet.
Gidin ve her şeyi oradan alın. Yapacağınız bu. Size çok teşekkür ederim.
Yarışma bitti ama 40 bin dolar kaldı. Ninja ve diğer mikser yayıncılarını ziyaret edeceğiz. Merhaba baba, bakıyorum yeni ev bulmuşsun.
Hadi canım. Ne 3000 kor mu? Gerçek değil.
Mesaj yolladım, benim.
Dostum tamam. Gerçekten Mr. Beast'miş. Engeli tekrar kaldırdım. 1000 dolar bağışımız var.
<laughs>
Mr. B videonda kullanabilirsin. Ve ben olduğuma bir türlü inanmadın. Ne yapabilirim?
Aa, çok iyiydi.
Sen olduğuna inanmadığım için özür dilerim.
Aman tanrım, tutuklamada üstüne yok dostum.
Mr. Beast çok teşekkür ederim. Gerçekten, gerçekten teşekkür ederim. Kalbimin sadece %30'u kaldı. Umutlarımı yeşerttin.
Tamam, şimdi bu Chandler'ın ilk bağışı.
Bu işlerde yeniyim.
Ne kadar olsun?
5 yapalım.
1000 mi?
Evet.
Chandler arkanda dostum.
Suratına bak. <laughs> Bağış gelir gelmez ritim arttı ha. Ya güzel.
Evet, çünkü bu bir bağış bildirimi.
Aa evet. <laughs>
Aman tanrım, şaka mı bu?
Hayır değil.
Hadi canım.
Ağlarsa bir 5000'lik daha alır.
Aman tanrım dostum, çok sağ ol. Geçen senden konuşuyorduk. Sana çok saygı duyuyorum çünkü kanalında senden kötü durumda olanlara yardım ediyorsun. Çok
Bu
Aman tanrım.
teşekkür ederim.
ne demek biliyor musun? Abone olun.
Yerinde olmayı çok isterdim. Yaptığın şeye çok saygı duyuyorum. Sana hayranım dostum. Buna inanamıyorum.
Vermemiz lazım. Gözünü sildi değil mi?
Hadi canım.
Gözünü sildi.
Bu 6000 oyun parası eder.
Oh, hadi canım, geri al.
Aa, şuna bak.
Geri al, göreyim şunu.
<laughs> Aman tanrım. Mr. Beast 5000 dolar için çok teşekkür ederim. Ağlamak istemiyorum çünkü herkes burada.
Ha.
Ama bunun için minnettarım. Kimseyi de önemsemiyorum.
Bekle, ağlamamış.
Gözyaşını sildi. Ağlamak için ne gerekir ha?
Gözlerinden terlersin.
O zaman ağladı değil mi?
Ağladı mı, terledi mi? Terine ağladı. Aman tanrım. Chris geri gel. Chandler ağlamayla terlemenin farkını bilmiyor bence. Yer değiştirmek ister misin?
Gidip tuvalette terleyeceğim ha? Evet, tek başıma.
Tamam. Öyle mi?
Tamam. Ne?
Ona çiş yapmak denir.
Hayır.
Terlemesi için ne kadar verdin?
Aa, Chandler çıldırıp 11.000 verdi. Evet. Neden arkadaşlarım beni bırakıyor?
Aa, seni hatırlıyorum. Merhaba. Seni hatırlıyorum. Uzun zaman önce yayınımdaydın ve şimdi geri geldin. Bu harika. Ne yapmamı istersin? Gözümü kırpayım mı? Harika. Senin için kırparım.
Daha 15.000 dolar para var. Tekno için ödül koydum. Dünyanın en iyi Minecraft oyuncularından biri. Şu anda Minecraft pazartesi yarışmasında diğer YouTuber'larla kapışıyor. Onu ilk öldüren 15.000 doları kapar.
Can basıyor.
3 canı kaldı.
Hadi hadi, izin vermeyin. İzin vermeyin. Yakaladık, evet. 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 Evet, aman tanrım. 7 can. 7 can.
Bekle, öldüren sendin değil mi?
Evet, son bir vuruş.
Öyle değil mi? Teşekkür ederim Jimmy. Çok sağ ol dostum.
Tamam. Teşekkür ederim. Görüşürüz çocuklar. Böylece 100 bin bitti. Raid Shadow Legends'ı indirin ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.